Hissemiz Galatasaray Futbol Kulübü. Galatasaray için ilk direnç bölgemiz 1.92 seviyesi. 1.92 seviyesinin üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse ilk önce 2.10 seviyesini, daha sonra da 2.40 seviyesine kadar yükseliş potansiyeli oluşturacak. 2.40 seviyesi ile 2.55 seviyesi Galatasaray için satış baskısı oluşma ihtimali olan bölge, o bölgeye dikkat etmekte fayda olacak. 2.55 seviyesini de rahat bir şekilde geçebilirse ilk önce 2.63, daha sonra da 3.04 seviyesine kadar yükseliş potansiyeline devam edebilecek. 3.04 Galatasaray için yeni bir satış baskısı oluşma ihtimali olan bölge, o bölgeden satış gelme ihtimali olacaktır. 3.04 seviyesinin de geçilmesi halinde Galatasaray Futbol Kulübü için ilk hedefimiz 3.30 seviyesi olacaktır. Yalnız Galatasaray Futbol Kulübü 1.92 seviyesi altında kalmaya devam ederse ilk destek noktamız 1.78 seviyesi olacaktır. 1.78 seviyesinden tepki almaya çalışacak. Tepkiler kuvvetli olursa tepki yükselişine o bölgeden başlatabilecek. Tepkilerin zayıf kalması halinde ise 1.66 Galatasaray için bir destek bölgesi, o bölgeden tepki almaya çalışacaktır. Yine de tepkilerin zayıf kalması halinde ise Galatasaray Futbol Kulübü önce 1.49 seviyesini test etmek isteyecek, daha sonra da 1.40 seviyesine kadar geri çekilme potansiyeli yaşayabilecek. 1.40 seviyesi yeni bir tepki bölgesi, o bölgeden tepki gelmesini bekleyebiliriz. Yine de tepkiler zayıf kalırsa 1.30 seviyesi Galatasaray Futbol Kulübü için kuvvetli bir destek ve tepki bölgesi olacaktır. Yani Galatasaray 1.92 direncinin üzerine atıp kalıcılık sağlayabilirse olumlu, 1.92 seviyesinin altında kalmaya devam ederse de alttaki destek ve tepki noktalarını sırasıyla takip edeceğiz.